Medyadan bahsediyorduk.
Evet.
Herkes kendi medyasını yaratır. Ama bedelini de öder günün sonunda. Kraldan çok kralcılar. Olmadığı bir insan haline sokup Ali Koç'u, onu olmayan şeylere inandırırsa sonunda da dün Ali Koç'un yüzündeki ifade olur. O kadar üzüldüm ki onun için. Ben Ali Koç'la yedi senedir hiç konuşmayan birisiyim. Şimdi en büyük Ali Koç'cuyum bu masadaki e, Haluk'a kalsa aslında. Ama ona bak çok net bir şekilde söylüyorum. Öyle bir ifade vardı ki onu konuşturmayan, yani Sadettin Saran'ı alkışlarken onun konuşmasının kesilmesine sebep olan sevinç gösterisini öyle acı gözlerle izledi ki hadi ya dedi mesela. Aa böyleymiş ifadesi yerleşti yüzüne.
Çünkü biri gerçekleri söyledi ona.
Abi kral çıplağı uygulamayla gördü. Ama arkadakiler zaten abi bak davranış biçimi o kadar kötü ki.
Aynen öyle.
Ya seni kurtarmak için mesela kim çıkıyor? Hulusi Belgü çıkıyor. Öne atlıyor değil mi? Hulusi Belgü çıkıyor diyor ki kardeşim diyor işte sizin bunu bize vermeniz lazım. Şöyle yapmanız lazım. Abi bak bana yapsa çok daha değişik tepki gösteririm. Geliyor yanına. Hulusi diyor alsana diyor kağıtta diyor. Niye söylemiyorsun diyor. Yıl yıl söyle diyor filan. Hulusi Belgü diyor ki başkanım sana verdik kağıtta yazıyor diyor. Bana verdiğiniz kağıtta öyle bir şey yazmıyor diyor. Bakıyor aa yazmıyormuş mesela. Bu kadar kopmuş durumda. Bütün çevresine böyle davranıyor. Şekip Mosturoğlu Yüksek Divan Kurulu Başkanı değil mi abi? En üst makamı değil mi Fenerbahçe'nin? Ona da mesela söylesene diyor. Sizin zamanınızda da yok muydu diyor. Sen de söyle diyor. Sonra diyor ki söylemediği için eleştiriyor. Ya arkadaş söylemedi diyor. Abi o kadar garip davranıyor ki çevresindekilere. Dolayısıyla onun bu hükmetme, yani daha neler biliyoruz da söylemiyoruz. <laughs> Korkudan kimse hiçbir şey söylemiyor. Bak yalakalıktan ve korkudan. İki grup var. İkisi de hiçbir şey söylemiyorlar. Evet abi o say, haklısınız başkanım da yürüyor. Ve abi hani hiç kusura bakmasın da bu medya tarafında da nasıl yapacaksın? Nasıl toparlayacaksın? İşte şu başına geliyor. Allah da kimseyi o ekibin içine düştüğü duruma düşürmesin. Belki iyi ekmek yemişlerdir de belli de olmaz yani ne olduğunu. Hani Ali Koç'tan para almışlardır manasında söylemiyorum. Bunu bir ranta çevirmiş de olabilirler. Yani çünkü Ali Koç'u korumanın da bir şeyi var. Ama arkadaş biraz da eleştirselerdi. Biraz da gerçek bir figür haline getirselerdi. Biraz halktan koparmayıp, taraftardan koparmayıp, taraftara dokunmasını sağlasalardı, o ilk gelen Ali Koç şu Frankenstein haline gelmezdi.
Abi Murat Aşık eleştirdi işte, hain oldu ya. Ee, İbrahim abi sen o bölümleri de ıskalama. Yani adam Fenerbahçe Kulübü Başkanı Ali Koç kendisine e, mutlak bağlılık seviyor.
Niye sıkılayım canım? Biz beraber yaşıyoruz abi onu.
Fotoğraf o. Yani kendisini eleştireni, ya abi şimdi Murat Aşık sadece benimle aynı stüdyoya girdi diye neler yaptı ya, biliyoruz işte abi, biz bilmiyor muyuz yani?
Ya sevgili Haluk. Haluk. Ha, Haluk. Bir, geçtiğimiz haftaki programda ben burada aynen şunu söyledim. Dedim ki Sadettin Saran Fenerbahçe Başkanlığı için gerekirse tutturup kapatacak dedim.
Evet, doğru.
Doğru mu? Ertesi günü beni Sadettin Saran aradı.
Dedi ki sen tutturu kapatamaz Sadettin Saran demişsin dedi.
Demişsindir ama belli olmaz senin.
Şimdi öyle bir şey söylemedim.
Ne dedin mi?
<laughs> Sen ya da değil miydi ya?
Ya yanımda değil miydin?
<laughs> Evet sattı ya.
Ha, şunu söylemeye çalışıyorum.
Hayır, şöyle söyledin. Ee, yani tutturun bir sıkıntı olacağı, e, problem olacağını net ortaya koydun.
Tabii ki söyledim bir problem olduğunu.
Evet. Hatta ben de onu sen kapatacak dedim.
Hatta
Ben de abi bu kadar iddialı konuşma. Bunun Spor Toto ayağı da var. Belki istediği anda kapatamıyor da olabilir dedim.
doğru doğru şuraya
Sadece kendi elinde olmayabilir.
Olmayabilir dedim.
gelmeye çalışıyorum.
Ama kapatma işi değil.
Şimdi hayır hayır.
Fişi çektiler. Kapatamazlar o kadar kolay.
Şimdi şuraya gelmeye çalışıyorum.
Kapatma işi o kadar kolay değil.
Etrafında başkan ve başkan adaylarının etrafında öyle isimler var ki kendilerine bir şekilde İbrahim'in dediği gibi rant sağlamak, yer kapmak, yer bulabilmek için, pozisyon alabilmek için olmadık şeyleri varmış gibi inandırmaya çalışıyorlar. E bu programda benim ağzımdan çıkan bir sözcük, Sadettin Saran tutturu kapatamaz diye bir sözcük yok. Ama Sadettin Saran'a bunu inandırıyorlar.
Onu benim söylediğimi belki senin söylediğin gibi algılamış olabilirler.
Ya problem değil, orası değil.
Abi yedi senedir Ali Koç'un etrafında kim kalmışsa sürekli o adamlar kimse o adamlardır şu bahsettiğimiz şeyler.
E aynen işte onu ifade etmeye çalışıyorum. Evet.
Mesela Fenerbahçe'nin yapısı kimdir biliyor musun? Yapının elemanını sana söylüyorum. Fenerbahçe'nin içindeki elemanını söylüyorum veya yakın olan elemanı söylüyorum. Ferhat Gündoğdu kötüdür diyen önce. Sonra Ferhat Gündoğdu'dan özür dilemek lazım dedirten. Sonra Ferhat Gündoğdu şeytanın biriymiş dedi. Bak üç tane farklı şey var ya, söylem var ya. Burada Ali Koç rüyası da görmüyor tabii ki. Bunu kim söylemeye ikna ediyorsa, o doneleri kim veriyorsa yapının elemanı o. Bak kimse hakem dünyasındansa o yapıcı. Ya ilkindeki yalan ya ikincisindeki yalan. Bu anlattığım önermede üçü birden doğru olamaz. Buralarında Fenerbahçe'nin dikkat etmesi lazım.
Burada isim verecek misin?
Veririz gerekirse.
Veya zamanla değişecek e, olgular değil bunlar. Peki şunu da e, söylemem lazım. Yalnız burada sabit bir başarısız, futbol için söylüyorum bunu. Sabit bir başarısızlık söz konusu. Yedi buçuk yılda bir Türkiye Kupası. Bu Galatasaray, Fenerbahçe, Beşiktaş'tan farklı olarak Türk spor kulüplerinin tamamında başarısızlıkta bu tablolar olur. Yani Beşiktaş'ta da, e, Trabzon'da da bunlar gerçekleşir. Şu anda Galatasaray'da her şey güllük gülistanlık olduğu için olay, hayır, hayır ama bir, bir birliktelik var işte, Haluk anlattı biraz önce.
Bence değil. O karışmak üzere olabilir Galatasaray'da.
Ee, ben Dursun Özbek'le hayatımda bir kere konuştum. Yani ben de çok pozitif e, etkiler bıraktı. Yani hem off the record hem e, yaptığım program esnasında. Yani ben başarısızlığa rağmen saygı duyulan işte rahmetli Süleyman abiler, e, Sayın e, Özhan Can Aydınlar, yani bunların devri Artık kapandı. Hani ta e, Ali Şen'e kadar gittiğiniz için söylüyorum. Yani bugünden itibaren bu sosyal medya, bu etkileşim, bu enformatik olduğu sürece başarısızlıkta hep bir zehirli sarmaşık olacak. Bu sadece Fenerbahçe kulübünde değil ki. Federasyon başkanlarında da, bütün spor federasyonları için söylüyorum. Hepsinin var. Siz çok daha iyi biliyorsunuz. Yani bütün spor dallarının, federasyon başkanlarının çevresinde de var. X diyor adam, A Y dedi diyor, Y anlamı Y falan. Başkan seyretmiyor. Ona tepki gösteriyor. Yani bu maalesef başarısızlık anında o çevresindekinin başkanı yönlendirdiği bir...
Bu Ali Koç için mi söylüyorsun?
Hepsi için söylüyorum.
Ben Sadettin Saran için şunu söylüyorum abi.
Başarısızlık yaşayan Sadettin Saran için söyleyemem.
Şimdi ama şunu da söyleyelim bak, çözüm üreteceğiz ya.
Görmedim çünkü daha.
Stetoskopu tak abi kulağına. Kalktıktan sonra Fenerbahçe'nin hastalığı ne? Teşhisi koymamız lazım ya. Yapı yalan. Yok öyle bir şey. Bir kere bunu anla. Federasyonla alakalı ilişkin. Federasyon istifade. Bir herkes bir rahatlasın. Federasyon başkanı da rahatlasın. Zaten sen istifade hemen de kimsenin gittiği falan yok. Ama neden bu kadar iyisini bir sorgula. Gerçekten bu iyi olmayı hak ediyor musun, etmiyor musun?
İşte onu zaman içerisinde göreceğiz. Bir şey gördüm yalnız. E, Deniz, ona bakar mısınız? E, altını doldurmamışlar. E, Tedesco için bir mesaj diye e, Sayın Saran'dan. Ona bir bakabilir misiniz? Veya size gelen bir şey var mı? E, çünkü çok merak ediyoruz yani o konuyla ilgili tutumunu ne olacak?
Bir mesaj Sadettin Bey mi konuşmuş?
Evet evet. E, Sadettin Saran'dan e, Tedesco için mesaj diye. E, evet evet.
Allah Allah.
Abi zaten hemen yapması gereken bir şeyi yapmasını bekliyor Fenerbahçe camiası olarak da söylüyorum.
On, yani ona bir göz atabilir miyiz hemen?
Bir de Murat şunu söyleyeyim. Şimdi Fenerbahçe'de e, son otuz yılda üçüncü başkan görüyorum ben. Yani otuz yani yani yirmi sekiz diyelim hadi.
yirmi yedi, yirmi dört, tabii otuzuncu. Evet.
Ben biraz yuvarlayarak söylüyorum. Yani benim meslek hayatımda bu üçüncü gördüğüm Fenerbahçe başkanı oluyor.
Yok, haklısın. Evet. Tamamı yani neredeyse. Evet.
Ali Koç var mıydı? Çok hatırlamıyorum.
Hocamız Tedesco'nun da arkasındayız.
Ali Koç.
Bundan sonra Hı. beraberiz. Takım bizim takımımız. Bu takımı biz kurtar, kurmadık demiyoruz ve hiçbir bahanenin arkasına sığınmıyoruz. Bu takım en iyi takım ve en iyi oyunculara sahip. Hepsinin sonuna kadar yanlarında ve arkalarındayız. Veya ilk dakika konuşması. Evet.
Fenerbahçe'de zihniyetin değişmesi lazım bence bana sorarsanız. Şimdi az önce saydın. Beşiktaş'ta Hasan Arat geldi. Bir sene sonra gönderdiler. Üstelik iki kupası vardı. Bir Süper Kupa, bir Ziraat Türkiye Kupası vardı Hasan Arat'ın. Yani Ali Koç'un yedi yılda yapamadığını Hasan Arat bir yılda yaptı. Ama Beşiktaş nasıl gönderdi Hasan Arat'ı? Bakalım.
Şöyle bir detay da var. Bu hafta çarşamba günü takım, çok özür dilerim. Takım Zagreb'e gidiyor. Ali Bey'le konuştuk. Siz gidin, biz mazbatamızı perşembe veya cuma alırız. Acelemiz yok dedik. Biz zaten gerekli çalışmaları da yapmıştık. Dolayısıyla takım gitsin, mazbataları daha sonra alırız. Ali Bey gidiyor Zagreb'e, öyle anlıyorum ben.
Belki gitmeyebilir ya Ali Bey de.
Evet.
Yani.
Ben olsam gitmem. Açık söyleyeyim. Ee, yani kendi, ben taraftar olarak gidersin de.
Enteresan diyorum yani. Yok yok abi gelen yapıcı gelecek zaten. Böyle gelmesi lazım. Ben daha devrim bekliyorum gerçi.
Şimdi şunu söyleyeyim Murat. Ee, şimdi Galatasaray'da daha başka. İşte Burak Elmas geldi, sekiz ayda gönderildi. Yani üstelik Fatih Terim'le beraber geldiler. Beklenti çok yüksekti falan. Ee, öbür tarafta Trabzon'da hakeza yine hocası değişiyor, o oluyor, bu oluyor falan. Hani başkanla ilgili ciddi eleştiriler var. Ali Koç dördüncü girdiği seçimi kaybetti. Yani bu tabloda. İlk tamam, ilk gelişine bir şey demem. İkinci başkanlık seçimine de bir şey demem. Üç yılın sonunda. Hani tecrübesizdi, öğrendi, ekonomik olarak sıkıntıydı.
İki kere Aziz Yıldırım yendi ya.
Ama en son iki, son iki seçimi e, anlayabilmem mümkün değil. Yani burada bile yüz oyla kaybetti.
Orada sen diyorsun ki Fenerbahçe'nin dinamikleriyle ilgili bir olay.
Evet. Onun Fenerbahçe kendi dinamiklerini de kendi içinde sorgulaması lazım.
Siz ne diyorsunuz bu yaklaşıma?
Ben ben bu açıklamaya takıldım. Yani bu açıklamaya takıldım.
Çarşamba günü.
Fenerbahçe evet. Ya yo yo Tedesco'ya bundan sonra beraberiz diyeceğiz.
Hmm.
Sonuna kadar arkasında olacağız. Şimdi bakın, kronikleşmiş bir yapı var Fenerbahçe'nin içerisinde. Teknik direktöründen futbolcusuna, taraftarından yöneticisine kadar herkes bir yapıdan, Fenerbahçe'nin şampiyon olamayacağından vesaireden söz ediyor. Bundan önce de Ali Koç sonuna kadar Tedesco'nun arkasında duracaktı. Sadettin Saran neyi farklı yapacak Fenerbahçe'de? Eğer aynı sistem, aynı yönetim biçimi, aynı takım, aynı teknik direktör devam edecekse farklılaştıracak ne getirebilecek Sadettin Saran bundan sonra?
Ben bu bunu takıma yaptığını düşünüyorum ya. Kamuoyuna da, da hadi bir sakinleştirme olsun da kendi içlerinde daha bir, bir kriz yönetimi sergilemelerini beklerim açıkçası.
Sessiz kalabilirdi. Sessiz kalabilirdi ama ben e, bu açıklamalardan dağın fare doğurduğunu düşünüyorum. Hiç hazırlıksız olduğunu düşünüyorum Sadettin Saran'ın. Tam da programın başında söylediğimiz gibi kazanmayı hiç beklemiyormuş. Çünkü A planı, B planı, C planı yok.
Peki şöyle düşünüyor olamaz mı?
Belki de kamuoyuyla paylaşamıyor olabilir.
Yani belki de öfkeyle
Yani onu
Belki var.
kalkan zararla
demeye çalışıyorum ben de.
Bilemiyorum.
Belki var bir A planı, B planı.
oturmasın. Yani belki ileriye dönük planları var.
Ama bu açıklamayı da bu açıklamayı da karşınıza koyarlar
Belki milli takım arasını bekliyor. Belki
Farkın on beş olmasını bekliyor mesela.
o zaman. Yani neyi bekliyorsunuz? Bu açıklamayı da karşınıza koyarlar eğer gönderdiğiniz andan itibaren.
abi tamam ama şimdi ama şöyle mi olmalı o zaman yani şimdi Ali Koç bir karar vermiş, bir teknik direktör getirmiş. Teknik direktör göreve başlayalı on gün olmuş daha. <laughs> Yani on gün sonra adamı kovuyoruz mu de- demesini bekliyoruz yani. Ben
Ne yap? Galatasaray olsa ne yapardı?
ben Galatasaray Bangır
Olmuş. Tedesco gelmiş. Seçim değişmiş. İsimleri değiştir sadece.
Ya bu işte Haziran, Eylül olayı yani dönüp dolaşıp aynı yere geliyoruz.
Fenerbahçe Galatasaray. Ne olurdu? Yani yeni gelen de devam eder miydi Tedesco'yla?
abi ee,
Ve Tedesco yani. Tedesco. Her şeyi değiştiriyorsun, bir tek Tedesco.
bilemiyorum ben ama burada hani hata gömleğin yani yakası başka yanlış iliklendi ya İbrahim abi.
Tamam abi, o, o zamana kadar seçildim.
Onu bilemem ben yani.
Birinci hareketim, bir hareket yapmam lazım.
Abi şu anda kolay iş değil yani.
Ama başka bir örnek veremiyoruz ki.
Burada
Böyle bir seçim e, e, politikası izlenmiş bir tarih yaşamadık ki.
ya en azından abi Tedesco'nun sözleşmesine şöyle bir madde koyarsın.
Haziran'da olması gereken bugün olduğu için
Sevgili Murat,
Murat, Murat.
bu durumda zaten.
kaç yıldır şampiyon olamıyor Fenerbahçe?
on iki oldu galiba.
iki bin on dört.
iki bin on dört yılından bu yana.
on bir, on ikinci sezon.
Kaç yıldan bu yana Fenerbahçe yapıdır, hakemdir, federasyondur gibi bahaneler üretiyor?
Kendimi bildim bileli.
E o zaman buradaki problemi Tedesco ile ya da vesaireyle çözemezsin.